Dostlarım hemen ödememiz geldi. 1.8 dolar yani 60 TL'ye tekabül ediyor. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım yepyeni bir para kazanma sitesiyle karşınızdayım. Dostlarım bu sitenin ismi Albert Heijn. Şimdi bu siteden nasıl para kazanabiliriz ve bu paramızı hesabımıza çekebiliriz hep birlikte öğreneceğiz. Siz arkanıza yaslanın ve beni videonun sonuna kadar dikkatlice izleyin ve dikkatlice dinleyin. Şimdi aşağıdan videoya bir tane beğenme atarsanız ve kanala abone olup bildiğimi tüm olarak ayarlarsanız çok sevinirim dostlarım. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sizlere arkadaşlar direkt bu sitenin kayıt linkini açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz, sizleri kayıt kısmına atıyor ve buradan kendinize hemen bir tane hesap açmanız gerekiyor. Ben de kendime hesap açtım dostlarım. Şimdi sizlerden bir tane e-posta istiyor ve şifre istiyor. Bitti. Sonra üye olmaya tıklıyorsunuz. Direkt hesabınız açılıyor. Sağ üstten de dilinizi direkt, direkt Türk seçebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi ben hemen açtım hesabı, giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlarım açtığımız hesaba giriş yaptıktan sonra bizleri böyle bir duyuru karşılıyor. Siteden nasıl para kazandığımızı detaylı bir şekilde en ayrıntılı detaylarına kadar yazıyorlar. Gelip bir göz atabilirsiniz. Ben şimdi tekrar okumayacağım video uzamasın diye. Arkadaşlar bu sitede Ponzi sistemiyle çalışmaktadır. Haberiniz olsun. VIP mantığıyla çalışıyor dostlarım. Diğer Ponzi siteleri gibi. Herhangi bir tane VIP seviyesi satın aldığınız zaman her gün bu VIP seviyesinden kazanç sağlıyorsunuz dostlarım. Mesela VIP 1'i satın alırsak her gün 1.8 dolar kazanıyoruz. Yani yaklaşık bir 50 TL kazanıyoruz dostlarım bu VIP 1'den. Böyle böyle gidiyor dostlarım. Gelip bir göz atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videonun başında söyleyeyim, bu bir yatırım tavsiyesi değildir, haberiniz olsun. Buradan kapalıya tıklayalım. Şimdi arkadaşlar burada zaten direkt ana sayfada VIP seviyelerin kazançları yazıyor. Ben kendime VIP 1'i satın aldım arkadaşlar. Bu VIP 1'in fiyatı arkadaşlar 4 dolarlık. Zaten burada arkadaşlar direkt VIP kısmına tıkladığınız zaman direkt zaten burada fiyatları, günlük kazançları, toplam kazançları yazıyor dostlarım. Şimdi ben VIP 1'i kendime satın aldım arkadaşlar. Bu VIP 1'in fiyatı 4 dolar, VIP 2'nin fiyatı 10 dolar, VIP 3'ün fiyatı 60 dolar, VIP 4'ün fiyatı 130 dolar ve kazançları da zaten altında yazıyor dostlarım. Ben şimdi teker teker okursam video uzayacak. Şimdi siz gelip bir göz atabiliyorsunuz dostlarım. Şimdi kendinize arkadaşlar bir tane VIP seviyesi satın almak istiyorsanız ilk önce onun bir fiyatı var. Belli bir fiyatı var. O fiyatı siteye yatırmanız gerekiyor. Hemen ben kısmına tıklıyorsunuz. Yeniden aşağıya tıklıyorsunuz. Buradan TRC20 USDT seçiyorsunuz. Buradan arkadaşlar bizlere bir kripto adresi veriyorlar. Bu kripto adresine dostlarım kopyalıyoruz ve hemen kripto hesabına giriş yapıyoruz. TRC20 ağı üzerinden dostlarım bu kripto adresine istediğiniz bir seviyesinin fiyatı neyse bu kripto adresine atıyorsunuz. Bu VIP seviyesinin tutarını, fiyatını bu kripto adresine attıktan sonra gelip şarj işlemi tamamlandı diyor basıyorsunuz ve en fazla 5-10 dakika içerisinde hesabınıza yatırdığınız tutar geliyor. Geldikten sonra burada gözükecektir. Gözüktükten sonra VIP kısmına tıklıyorsunuz. Burada istediğiniz bir seviyesi neyse şimdi açığa tıklayıp oynanamaya tıklayıp satın alıyoruz dostlarım. Satın aldıktan sonra bu VIP seviyesinden her gün kazanç sağlıyoruz dostlarım. Dışarıda video çektiğim için rüzgar sesi geliyor, kusura bakmayın. Şimdi dostlarım bu VIP seviyesinden her gün kazanç sağlıyoruz dedim. Bakın aşağıda görev kısmı var. Görev kısmına tıklıyoruz. Bakın burada dostlarım VIP seviyemizin kazancı var. 24 saatte bir gelip buradan bu kazancımızı alabiliyoruz. Her gün bir kez alabiliyoruz. Haberiniz olsun. Tamamlağa tıklıyoruz. Loading dedikten hemen sonra kazancımızı çok güzel bir şekilde alıyoruz.
Aldıktan sonra dostlarım bugünkü görevimizi aldık. Bugünkü kazancımızı aldık. Bu kazancımızı buradan çekebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Geri çekilmeye tıklıyoruz. Paramızı buradan çekiyoruz. Para çekme limiti 1 dolar ve her gün bir kez para çekebiliyorsunuz. Buraya 1.80 yazıyorum ben. Buraya da kendi kripto adresimi yapıştırıyorum. Buraya da giriş şifremi yazıyorum dostlarım ve onaylamaya tıklıyorum. Ve direkt param çekilecek dostlarım. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde geri çekildi. Çekildikten sonra arkadaşlar gidip yani paranız en fazla 5 dakika içerisinde geliyor. Haberiniz olsun. Aşağıda da dostlarım takım kısmı var. Burada davet et kazan seçeneği var. Yöntemi var. Burayı kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Mesela davet linkiniz orada. Bu davet linkiyle arkadaşlar davet edersiniz ve arkadaşınız siteye yatırım yaparlarsa kazanç sağlıyorsunuz. Mesela davet ettiğiniz bir arkadaşınız siteye 1000 dolar yatırdı. Ondan 130 dolar alıyorsunuz. Ya da siteye 30 yani 100 dolar yatırdı. Ondan 30 dolar alıyorsunuz. Burada zaten komisyon yüzdeleri yazıyor. Gelip bir göz atabilirsiniz. Yukarıda da kulaklık işareti var dostlarım. Kulaklık işaretine tıklayalım. Bakın burada müşteri hizmetleri var ve Telegram kanalları var. Buna da ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Benim diyeceğim bu kadar dostlarım. Aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirimi tüm olarak ayarlamayı unutmayın. Yatırım tavsiye değildir arkadaşlar. Zaten videonun başında söyledim. Ponzi sistemi çalışan bir sitedir. Girecekseniz de bunu göz alarak girmeniz gerekiyor. Video uzamasın diye dostlarım hızlı konuşmaya çalıştım. İnşallah anlamışsınızdır. Anlamadıysanız tekrardan video izleyebilirsiniz. Her neyse dostlarım. Hemen ödevimiz gelsin ve videoyu da bir şekilde bitirelim. Dostlarım hemen ödevimiz geldi. 1.8 dolar yani 60 TL tekabül ediyor. Bu kadar dostlarım benim diyeceklerim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay dostlarım. Diğer videoları da izleyin. Kanala tıklayın izleyin. Adamsınız. Bay bay.